Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size kolektifin uyanışı ile ilgili, önümüzdeki dönemde yaşayacaklarımızla ilgili bir konuyu aktaracağım. Ekim ayı ile birlikte evrende yoğun bir uyanış dalgası ile karşılaşıyoruz. Her ne oluyorsa veya olacaksa bu olaylar uyanışa neden olacaktır. Evrensel ölçekte Amerika'nın Plüto dönüşü ve 27 derecelere geri döndüğünde ama Amerika için tarih değiştirici bir zamandan geçecekler. Amerika'nın Plüto-Plüto kavuşumu Ekim ve Kasım aylarında gerçekleşecek ve buradaki etkiler tabii dünyaya yayılacaktır. Bir çeşit crescendo etkisiyle olgunlaşan bir enerji göreceğiz. Oğlak'taki Plüto, plutokrasinin yıkımı, büyük yapı veya çok uzun zamandır bir yerde kalmış kurumsal bir yapı veya kişilerin değişmesi demek olabilir. Bu dünya çapında görebileceğimiz bir etki olabilir. Bu alan beklenmedik ani değişim için bir katalizör olarak gerçekleşebilir. Burada çatışmaların ve ayrılık fikrinin içine çekilmeyin. Bunlar size daha önce videomda bahsettiğim korku ve utançla ilgilidir. Bu tip şeyler bizim gerçeği görmemizi engeller. Tutulmalar sırasında görmediğimiz tüm fikirlerin içerikleri bize açılabilir. Sırlanan şeyler açılabilir. Bir çeşit olay oluşabilir, olaylar oluşabilir dünya sahnesinde de, kişisel yaşamlarımızda da duygusal acı ve üzüntü oluşabilir. Paylaşılan bir karma veya geçmiş yaşam koşulu yaşamlarımıza çıkabilir. Bizler bir ruh grubu içindeyiz. Bizler insanlığın bir parçasıyız ve iletişim büyük bir ölçekte açılıyor şu anda. Bu yüzden yalanlara karşı gerçekler gibi birçok maske de çıkabilecektir. Maskelerin altında insanların gerçek fikirleri yatar ve gerçek doğrularını söyler insanlar. İnsanların sessiz olduğu yerlerde artık sessiz olmak istemediklerini göreceğiz. Bir ruhsal ölüm veya uyanış olabileceği gibi gerçek bir ölüm de görebiliriz dünya sahnesinde. Tabii niyetim korkutmak değil, paylaşmak. Her şeye cevabımız aynı. Sevgi. Sevgi ve affediş. Toplumdaki sorunlarımızı çözebilmemizin tek yöntemi birbirimizi sevebilmek. Aksi halde asla sorunlarımızı çözemeyeceğiz. Çünkü birbirimize egolarımızla yaklaşıyoruz. Bir toplum içinde bir şehirde yaşamak, bize benzer başkaları tarafından çevrelenmiş, onlarla etkileşim içinde olmak, genel olarak bozulan, yani gerektiği gibi gelişmesine izin vermeyen bedensel dünyanın seviyesinin üzerinde olmasa da kişiyi şekillendirebilir. Öyle anlaşılıyor ki gelişirken kendimizi sınırlıyoruz ve bunu hayatımızda fark ediyoruz. Bu nedenle daha yüksek bir seviyeye yükselmeye çalışmamız gerekiyor. Ama tüm bunlar birbirimizle doğru etkileşimimiz tarafından belirlenir. Birbirimizi sevemediğimiz, kabul edemediğimiz her yerden insanlığın problemi artacaktır. Kavga etmeye, karşıtlık dünyasında birbirimizle savaşmaya devam ederiz. Şiddetli yöntemlerle birbirimize davranmaya, incitmeye, intikam almaya devam ederiz. Ama bunlar sorunlarımızı asla çözmez. Sevgi ve affedicilikle ilerleyebiliriz sadece. Onu da kendimize katabiliriz. Biz sevebildikçe hayatımızdaki sevgi artar. Şiddet hiçbir zaman sorunları çözmez. Her şekilde şiddet sorunları devam ettirir. Bizler ilişkilerimize bilinçaltı bariyerler döşeyebiliyoruz ve birliğe de bilinçaltı bariyerler döşüyoruz. Bu bariyerlerin açığa çıkması gerekecek. Bunun için de evren bir sebep yaratabilir yeryüzüne. Bir önceki utanç videomda Satürn'ü karma asteroidi ile kavuşumda olduğunu söylemiştim. Bir derece balıkta burada küçük belirgin olmayan güvensiz engellerle karşılaşıyoruz ve garanti ihtiyacı duyuyoruz. İnsanlar kızgınken oluşabilecek bir olay oluşması ihtimali var ve insanlar perspektifini paylaşmak istiyor. Değişim istiyorlar ve statükodan çok yorgunlar. Şu an ile Aralık arasında bir kadının da işlerin içine karıştığı bir olay oluşabilir. Dünya sahnesinde de oluşabilir bu. Ve beklemek en tehlikeli duygudur. Bekleyecek bir şey yok. Hepimiz travma hissettiğimiz deneyimler yaşamışızdır. Ve koşullarımızı bir daha bu travmayı hissetmemek için ayarlamaya çalışırız. Danışanlarımla konuşurken sürekli onlarla ilgili döngüleri ve nedenlerinizi bulurken bilinçaltımızdaki koşullarla hep yüzleşiyoruz. Bir danışanım bir kere annesinin okuldan onu almadığı için terk edilmiş hissettiğini ve ondan beri de bu terk edilmiş hissini göz ardı etmeye çalıştığını söyledi. Bunu da müzikle yaptığını söyledi. Müziğe ihtiyacım var, yoksa terk edilmiş hissediyorum.
Başka danışanlarımı da düşündüm. Başka bir tanesi eğer babası ona yalan söylenirse aşırı sinirlendiği için babasının ona güvenmesini çok önemsiyordu. Güvendiği zaman çünkü sinirlenmiyordu. Bilinçaltınızdaki tutunduğunuz bir durum oluşmasın diye koşulları ayarlamaya çalışıyorsunuz. Bir de gerçek özgürlük var ki bu koşulu temizliyorsunuz ve o travmayı hissettiğiniz durumu bilinçaltınızdan temizliyorsunuz. O zaman bir koşuldan kaçmak durumunda kalmıyorsunuz. Bir insanla beraberliğinizin sizi terk edilme hissinden kurtaracağını sanıyorsunuz. Ama aklınızda terk edilme korkusu oldukça bu korkunun sürekli tetiklendiği deneyimler yaşıyorsunuz. Sonra egomuz hepsini bir arada tutmaya çalışıyor. Ama hep aynı travmayı defalarca, hatta belki her gün içinizde yaşıyorsunuz. O travmayı hissetmemek için dış koşullarımızda yapabileceğimiz bir şey yoktur aslında. Düşünün, dünya yaptığı şeyi yapmaya devam ediyor. Bizim en derin travmamızı bize göstermeye çalışıyor ve bunu her yerden tetiklemeye devam ediyor. Ben koşullarımı manipüle ederek o tetiklenmeden kaçmaya çalışıyorum. Ama kaçmaya çalıştığım evren olduğu için asla kaçamam ondan. Düşünebileceğim her yerden gelir. Asıl gitmemiz gereken o travmadan kurtulmak. Bilinçaltı döngümüzü bulup o terk edilme hikayemizi değiştirmek. Bunun da birkaç yöntemi var. Eğer dünyada neler olup bittiğine bakarsanız büyük bir öfke görebilirsiniz. Koşullarımızı manipüle ederek bizi tetikleyen o ilişkiden uzaklaşabiliriz elbette. Ama o bizim dersimiz olduğu için tekrar aynı yerde bulacağız kendimizi. Titreşimsel olarak o travmadan özgürleşmem gerekiyor aslında. Altına bakmak zorundayım. Eğer erkekler aldatır gibi bir düşüncem varsa dünyama erkeğin aldattığı deneyimler yansıtacağım. Kim olduğunuzu nasıl bulacaksınız? Kim olduğunuzu düşündüğünüz egosal yapılandırmanız öldüğünde kim olduğunuzu bulacaksınız. Eğer dış koşullarınız dağılmadıysa kendinizle yüzleşmeyeceksiniz. Karantinadasınız. İçinizde çok fazla baskılanmış nefret olduğundan çok uzaktasınız. İnsanlara doğru davranamadığınız, sevemediğiniz gerçeğinden çok uzaktasınız. Gözlerinizi kapatamazsınız. Yüzünüzün ortasında. İki çeşit affediş vardır. Birisi oluştuğunuz halinizi sevemezsiniz ve kendinizi affedip değişmeye başlarsınız. Diğeri, yaşam size bir şey göstermiştir ama siz görmemişsinizdir. Teknik olarak yanlış bir şey yapmadınız tabii ki ama başka bir lensten kendinize baktınız. Bu sizin bambaşka bir versiyonunuz ve öyle olmak istemiyorsunuz. Başka birinden affetme almanıza gerek yoktur. Basitçe siz artık o olmak istemezsiniz. Bu ben değilim dersiniz ve içinizde değişim isteği başlar. Zaten Oradan itibaren dışınız da değişmeye başlar. Dışınızdaki koşulları dışarıdaki bir çabayla istediğiniz kadar değiştirmeye çalışın, sonuç alamayacaksınız. İçiniz, düşünceleriniz değişince sonuç alabileceksiniz. Çünkü düşünceleriniz dünyanıza yansıyacaktır. Dışınızdaki dünya içinizi aynalıyor. Şu anda oluşan herhangi bir hareketle ilgili hissettiğiniz herhangi bir tetiklenme başka insanlarla ilgili yargınız olan parçalarınızdır. Sizin içinizde sıkışmış parçalarınızı evren size insanlarla gösterir. Özetle dışınızda bir şeyi değiştirmeye çalışmayın, içinizi değiştirin. Yoksa dışınıza kendinizi kopyalamaya devam edeceksiniz. Siz karar verin. Hangi değişim kalıcı? Ben bir bağımlıyım diyelim. Geçmişte sevilmediğimi hissetmemek için bağımlılıklara gidiyorum. Çok yiyorum, deliyim, kıskancım, artık böyle olmak istemiyorum. İçinize baktıkça gözleriniz başka bir forma geçiyor. Bir döngünün içinde olduğunuzdan o döngüyü gözlemleyen göze geçiyorsunuz. Size artık hizmet etmediğini de görüyorsunuz ve gitmesi lazım. Kabul ediyorsunuz. Bu bende var diyorsunuz. Ben kıskancım. Siz artık o değilsiniz. Siz artık o kıskanç olduğunuzu gören gözsünüz. Orada durdukça bambaşka seviyeler açılıyor gözünüzde. Sonra içinizdeki tüm dünyayı kabule geçmeye ve affetmeye başlıyorsunuz. Yavaş yavaş suçluluk bitiyor ve gittikçe temizleniyor. Herkes için şefkat besliyorsunuz ve herkesi affedişte başlıyor. Çünkü görüyorsunuz, siz nasıl olduğunuz kişiyi bilerek yapmadınız. Onlar da öyle yaratıldı. Bozuk bir algı ile yaratıldık. Hepimiz aynıyız ve her şeyi affetmek kolaylaştı. Hatta sadece kendimizi affetmekten daha kolay oldu. Başkaları ile ne kadar bağ kurarsak, kaynakla ne kadar bağlanırsak o kadar gözlemcinin gözlemcisine bakmaya başlıyoruz. O zaman tüm döngülerin gözlemcisi oluyoruz. Kendinizi keşfettiğinizde ve affettiğinizde herkesi affetmek de çok kolay oluyor. O zaman siz kendinize yaptığınız için sevmediğiniz şeyleri yapan insanları affetmek çok kolaylaşıyor. Başkasını görmek, onun için kötü hissetmek kolaylaşıyor ki onun için kötü hissetmenize gerek yok.
Kendinizi insanlık için affedin. Geleceğin dünyasına ancak daha fazla sevgiyle geçebiliriz. Ve kuantum fizik, kendinize yeni bir bilinç getirirseniz dünyaya da getireceğinizi belirtiyor. Yani sizin bilinciniz değiştikçe komşunuzunki de değişmeye başlıyor. Sokaktaki insanları etkiliyorsunuz. Yeni bir seviye, sevgi kolektifte ses olarak daha yüksektir. Dünyaya daha yüksek titreşimde bir versiyonunuzu getirmek hem kendiniz için hem kolektife geri ödemeniz için yapabileceğiniz en harika şeydir. O zaman dünyaya en yaratıcı, artistik, sevgi dolu versiyonunuzu çıkaracaksınız. Kendi en yüksek versiyonunuz. O, egosal taraflarınızdan arındıkça ortaya çıkabilir. Duygunuzu ifade edince, küçülmüyorsunuz. Çok büyüyorsunuz. Sevgi titreşimine geçiyorsunuz. O zaman parlıyorsunuz. Hayatınız boyunca savaştınız. Mücadele ettiniz. Neyle mücadele ediyorsunuz? Kendinizle. Evinizde hiçbir şey yapmayarak oturduğunuzda uzak durabileceğinizi sanıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Kendi yansımalarınızla mücadele içindesiniz. Biz burada birlikteyiz. Hepimiz aynı gemideyiz. En gerçek siz kimsiniz? Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bana yorum yazmayı unutmayın. Bizler motivasyonla çalışıyoruz. Tekrar birlikte olana kadar hoşça kalın.